Öğretmen dosyası tanıtımı. Bugün sizlere hazırladığımız dijital öğretmen dosyasından bahsetmek istiyorum. Bu dosya özellikle mesleğe yeni başlayan öğretmenlerin elini biraz olsun rahatlatmak için hazırlandı. Dosyada neler var? En başta resmi bölümler var. Kapak sayfası, İstiklal Marşı, Gençliğe Hitabe, yani her dosyada bulunması gereken temel sayfalar. Sonra 2025-2026 eğitim yılına özel hazırlanmış çalışma takvimi ve belirli günler haftalar çizelgesi geliyor. Yıl boyunca sık sık ihtiyaç duyacağınız sayfaları tek tıkla indirip dosyanıza ekleyebiliyorsunuz. Bunun yanında öğrenci portfolyo kapakları var. Hem kız hem erkek öğrenciler için ayrı ayrı tasarlanmış kapaklar, aynı şekilde veli dosyası kapakları da hazır. Yani bu bölümde içerikler değil, kapak tasarımları bulunuyor. Hepsi birer görsel formatında hazırlanmış, indirip yazdırabiliyorsunuz. Belki aklınıza şu gelebilir. Peki diğer belgeler? Onlar zaten sitemizde mevcut ve istediğiniz gibi oluşturabiliyorsunuz. Bu dosya ise özellikle kapaklar ve temel resmi sayfaları toparlayarak düzenli ve profesyonel bir görünüm sağlamanız için hazırlandı. Bizim amacımız çok net. Öğretmenler belgeleri tek tek aramak zorunda kalmasın, en çok ihtiyaç duyulan kısımlar düzenli bir şekilde ellerinin altında olsun. Kısacası bu dijital öğretmen dosyası içerikleri sitemizden hazırlarken dosyanızın düzenini ve görünümünü tamamlayacak küçük ama işe yarar bir destek. Umarım siz de faydalı bulursunuz.